Kristal grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 11 hedefimiz vardı ve 11 hedefi şu bölgede gerçekleşti ve üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirebilirse 12 el hedefini belirlemiştik. Fakat gördüğünüz gibi geri çekilme, güç kazanma hareketleri oluşturup 8.90 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize kadar bir düzeltme durumu oluştu ve o bölgede de tutundu. O bölgede tutunmayı sürdürdüğü sürece de şu şablon bölgemizin içerisindeki hareketleri devam ettirerek güç kazanma hareketleri oluşturup tekrar 11 hedefini test edip üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilir ve üst bölgedeki hedeflere doğru da gitmek isteyen şablon durumunu devam ettirebilir. Bu bölgedeki 8.90 altına geçişler olursa aşağıda kesin stop noktası olarak 7.95 bölgesini belirlemiş olduk. O bölgenin altına geçişler tehlikeli durumlar oluşturacağından dolayı mutlaka stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. 8.90 altına geçişler olmadan bu bölgede güç kazanma hareketlerini oluşturup yukarı tepkisi hareketleri başlattıktan sonra şu bölgedeki direnç noktası en önemli durumu oluşturuyor. 10.35. 10.35 geçilip üzerinde kalıcı kapanışlar oluştuğu andan itibaren yukarı yükselişin başlangıcının ilk sinyali olarak algılanıp yukarı yükselişleri başlatan şablon durumu oluşur. Penguen Gıda grafiğimizde şablon durumunda 9.50 hedefimiz vardı ve bu bölgede 9.50 hedefini test etti. Üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa artık 10.50 hedefine doğru giden süreci başlatacak ve bu durumda da güç kazanma hareketleri için belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olarak 8.80 bölgesi en önemli destek durumunu oluşturuyor. O bölgenin altına geçişler meydana gelirse de 8.15 bölgesi kesin stop noktası. Altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren bir görüntü oluşmuş oldu. 9.50 üzerinde kalıcı kapanışlar meydana geldikten sonra şablon durumunun üst bölgesindeki direnç noktası 9.85 ki o bölgenin üzerine geçişler oluşturduktan sonra yukarı yükselişlerin başlama ihtimalini artırarak 10.50 hedefine doğru giden yükselişleri oluşturabilir. Petun grafiğinde şablon durumumuzda belirlediğimiz 80 hedefine doğru giden süreci devam ettirmiş gördüğünüz gibi ve yeni zirve oluşumuyla haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii şu bölgedeki direnç noktası da çalışmış 73.55, 73.55 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse 80 hedefini rahatlıkla gerçekleştirip daha üst bölgelerdeki hedefleri gerçekleştirme ihtimaline doğru giden yükselişleri sürdürebilir. Geri çekilmelerde güç kazanma hareketlerinde 67.45 bölgesi birinci destek noktamız ve yarı yarıya stop noktamız olarak belirledik. Bu bölgeden sonra aşağıya düzeltme durumları devam ederse 61.15 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşlerde derin düzeltme ihtimalleri oluşacağından dolayı mutlaka stop olarak değerlendirelim. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek 80 hedefini ve daha üst bölgedeki hedefleri de gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Pinsu grafiğinde şablon durumumuzda belirlediğimiz bu bölgedeki bir önceki hedef noktası 7.40 bölgesiydi. 7.40 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse 8.30 hedefini belirlemiştik. Ve tabii 7.40 bölgesinde üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturamadığı sürece geri çekilmelerde güç kazanma bölgesi olarak 6.80 bölgesi en önemli destek noktamızdı. O bölgenin altına geçerse de 6.35 bölgesi kesin stop noktasıydı. Gördüğünüz gibi 6.80 bölgesinde tutunmayı sağladıktan sonra tekrar hacimli bir yükselişle haftayı kapatmış ve şu bölgedeki yapmış olduğu zirve bölgesine kadar da yükselişi tekrar gerçekleştirmiş 7.80 bölgesi. Tabii bunu devam ettirerek üstünde kalıcı kapanışlar oluşturursa 8.30 hedefini rahatlıkla gerçekleştirebilecek gözüküyor. Tabii 8.30 üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse de şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirme ihtimaline doğru giden şablon durumunu oluşturmaya çalışacak. Tabii bu bölgedeki en önemli durum yükselişi devam ettirerek 8.30 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturup oluşturmayacağı.
Bu bölgede 8.30 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamasa bile artık şu bölgedeki tepkisel hareketle beraber şurayı dip çalışması, yani 6.35 bölgesinde dip çalışmasını tamamlamış, yukarı yükselişleri devam ettiren yükseliş kanal bölgesini oluşturmuş oldu. Tatgıda grafiğinde şablon durumumuzda 40 hedefine doğru giden süreci devam ettirme ihtimalini sürdüren bir görüntüyle yarı yarıya stop noktası olarak belirlediğimiz geri çekilmelerde güç kazanma hareketi olan 33 bölgesini düzeltme durumunu oluşturmuş endeksle beraber ve oradan da tepkisel hareketini oluşturmuş hafta sonunda cuma günkü kapanışla beraber ve şu direnç noktasında tabii ki geçerek üzerinde kapatmış gözüküyor 35.85 ve bu kapanışla beraber de yukarı yükselişi devam ettirme ihtimalini arttırmış. Artık geri çekilmelerde tekrar 33 bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece ve bu düşüşte de hacimsel bir durum teşkil etmediği sürece büyük ihtimalle 40 hedefini gerçekleştirecek şablon durumunu oluşturmuş oldu ve bu yükselişleri devam ettirerek de 40 bölgesinin üzerinde kanal bölgesinin üstüne doğru devam eden süreçte de yükselişleri oluşturabilir. Tukaş grafiğinde şablon durumumuzda belirlediğimiz 25.05 hedefi şu bölgede test edilmişti ve üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa daha yukarıdaki hedeflere doğru giderek şablon bölgesinin üst noktasına doğru yükselişleri yapabilir demiştik. Fakat bu durumda endeksten etkilenerek şablon durumundaki düzeltme durumunu kullanarak güç kazanma hareketlerinde yarı yarıya stop noktamız olan 22.50 bölgesini altına geçiş yaparak şu bölgedeki destek noktasına kadar bir geri çekilme yaşamış ve o bölgeden de tekrar tepkisel bir hareket oluşturarak tabii şu an için yarı yarıya stop bölgemiz direnç durumunu almış durumda 22.50 bölgesi oraya takılmış. Üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturabilirse yukarı yükselişleri devam eden şablon durumunu sürdüren bir görüntü meydana gelecek ve 25.05 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları oluşturan bir şablon durumunu meydana getirecek. Fakat burada önemli olan 22.50 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturup oluşturmayacağı olmuş. Şayet bunu gerçekleştiremezse geri çekilmeleri devam ettirerek bu bölgedeki destek noktasının altına geçiş olursa 18.80 bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. Çünkü o bölgenin altına geçişlerde daha derin ve sert düzeltmelerle karşılaşılabilir.